Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
Eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Nuhaymlar eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve
Alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim ve ehdina ve vehidna ilel hakkı ve ila tariki müstakim bi bereketil Kur'anil azim ve affanna ya kerim ve affanna ya rahim ya ilahel alemin ve ya erhamer rahimin. Kur'an-ı Azim diniyle müşerref oldu. Bunun bu ihtida merasimini kabul eyle ya Rabbi. Bundan sonraki hayatında senin iyi bir kul olan kulların zümresine dahil eyle ya Rabbi. Nice bu şekilde araştırma içerisinde olup da İslam diniyle müşerref olmayı bekleyen kardeşlerimize de inşallah böyle güzel merasimlerle, ihtidalarla İslam'la müşerref olmayı bütün insanlara nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Mira kutluyorum.
Allah kabul etsin.
Başörtüsü de çok güzel yakıştı.
De sen al da gel. Arabayla veya motorla. Nasıl istiyorsan. Ha?
Tamam mı?
Biraz da yaklaşabilir misin abi? Ha, tamam.
Tabii tamam. Tamam.